Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir sevgili terazi burçları. Bugün tüm terazi, güneş yükselen, ay burcu terazi olan herkes için on üç on dokuz Mart haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize şimdiden güzel ve hayırlı haftalar dilerim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fincanınızı göstereyim. Bir de şu dış kısmı göstereyim. Hemen şu dıştan bir başlayalım. Bakın iki, iki tane çok net dışarıya doğru akış gösteren olayınız var. Bu kadar dışarıya ve bu kadar uzun soluklu. Ee, iki akışın olması şehir dışı ama uzak şehirler, yani hemen kalkıp dibinizdeki bir şehir değil. Şehir dışı, ülke dışı var olan bir mesleğinizin ya da şu anda halihazırda ne yapıyorsanız, işte ev hanımı mısınız, ev beyi misiniz, X bir yerde mi çalışıyorsunuz? Bunların çok dışında, belki bağlantısı vardır ama çok dışında başka bir iş yapmak, buradan para kazanmak, e, okuyorsunuzdur, alakasız bir bölümde okursunuz. Yani başka bir şeyler yaparsınız. Bunun gibi var olan gündeminizin, var olan işinizin ya da zevklerinizin dışında bambaşka bir şey yapmanız, onun haricinde yeni iş alanlarına yönelmeniz, normalde para beklemediğiniz yerlerden satılmasını, kiralanmasını beklemediğiniz şeyler olabilir. Bu dönemde hediyeler gelebilir. Sadece bir insandan değil. Beklemediğiniz anda vermiştir Rabbim mutluluğu kalbinize. Güzel bir mucize, Rabbimin bir hediyesi yine gelebilir ama burada önemli olan şu. Ya bu gideceğiniz yer uzak bir yer ya da işin, gücün, size gelen her ne varsa sizden çok uzak, sizinle hiç alakası olmayan bir şeyler hayatınıza geliyor. Birazcık böyle e, ucuna doğru ya ben bir yola çıktım hadi ama acaba yanlış mı yapıyorum gibi ya da zorlandığınız için işte ben bunu acaba boşuna mı para harcıyorum gibi düşünebilirsiniz. Hiç arkadaşlar boşuna değil. Çünkü bu yola çıkmayı sizler zaten çoktan düşünmüşsünüz. Ama bakın başka bir yerden düşünüyorsunuz, başka bir yerden akış geliyor. Yani çalışmayı düşünmüşsünüzdür ama bu işte çalışmayı düşünmemişsinizdir. Yani umarım anlatabilmişimdir. Biraz farklı bir e, gündem peşindesiniz. Bakın burada da bir yolunuz var. Hatta emek verdiğiniz bir yolunuz ve süreciniz var arkadaşlar. Yani bambaşka bir yerden bir şans geliyor. Rabbim bir kapıyı kapatıyor, bin kapıyı, bin hayırlı kapıyı açıyor. Ben buna inanıyorum. İnşallah sizlerin de böyledir. Şimdi arkadaşlar devam ettiğim zaman iki üç kişisiniz, zirveye oynuyorsunuz. Aranızda net bir bağlantı var. Akrabalık bağı, aile bağı, hani anne baba çocuk gibi böyle bir bağ durumunuz olabilir. Hepiniz aynı iş yerinden vesaire vesaire. Hepsini, hepiniz aynı okuldan olabilirsiniz. Aynı memlekette olabilirsiniz. Böyle hepinizin bir şekilde birbirinize bağlı olduğunuz bir olayınız var. En az üç kişisiniz, onu söyleyeyim. Daha fazla kişi olabilir misiniz? Olabilirsiniz. Ve sadece bunu kendiniz için yapmıyorsunuz. Herkesin bu hareketinizden, bu davranışınızdan, ortak olarak aldığınız kararlardan insanların zamanla haberi olabilir.
Yani iki üç kişisiniz, yani yalnız değilsiniz bu yolda, bu süreçte tek başınıza değilsiniz. Güzel bir haber verebilirsiniz, güzel bir yoldasınız. Yani şöyle düşünün ki bir hamilelik olayı var, siz biliyorsunuz ya da bu durum sizde gerçekleşebilir, diğer insanlara haber verirsiniz. İş, güç, dediğim gibi aynı kökten geliyor olabilirsiniz. Hep beraber bir şey planlarsınız ve dediğim gibi başka insanlar da buna katılıyor. Yalnız başınıza değilsiniz. Bir tane kalbiniz var. İnşallah gösterebilirim. Gördünüz mü? Çok güzel bir kalp, yanında da sanki bir tavşan mı var? Sanki bir yavru tavşan ve bir de fil var. Bakın şurada tavşanınız ve dibinde de bir filiniz var. Umarım görünmüştür. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kalbin, bunları ayrı ayrı değerlendireceğim. Birincisi, kalbin etrafında bir şeylerin olması, hani gönlünüze göre değil de biraz daha aşk üzerinden. Evet, kalbinizi çalacak birisi olabilir. Hayatınızda birisi vardır. Ruhunuza daha da hitap edebilir. Aşk, evlilik hiç aklınızda yokken hoşlanma, küçük tatlı flört durumlarınız ona keza olabilir. Uzun süreli ilişkiler içerisinde bu dönemde olabilirsiniz. Beklediğiniz insanlardan geri dönüş alabilirsiniz ama ve lakin daha çok şöyle diyeyim. Kalbinizi birileri çalıyor. Gerçekten yani eşim, olabilir üçüncü kişi, beni ilgilenmez. Olabilir bir üçüncü kişi. Ee, aşka hayır diyorum. Sadece iş, iş, iş değil. Ee, birileri kalbinizi çalabilir. Ve aynı zamanda kalbin hemen yanında bir filin olması evliliktir. Yani bu kalbinizi çal, bakın bir farkındaysanız planladığınız şeylerden farklı şeyler hayatınızda oluyor. Yani ben çalışacağım, kariyer, para, para, para. Hop bir bakıyorsunuz, aa, hayatınıza birisi gelmiş. Öncelikleriniz değişmiş. Bu olabilir. Tabii ki bir bebek durumu olabilir. Çünkü bir aşk oluyor ister istemez arkadaşlar. Böyle bir gündeminiz var ki onun haricinde her türlü aşk olabilir mi? Şöyle bir şey. Anne ve babam arasında biraz problemler var. Birbirlerini sevip sevmediklerini bilmiyorum diyorsanız ikisinden biri bir adım atarak tekrardan bu aşkı, bu sevgiyi e, alevlendirme, eski partnerinizle bir barışma durumları bu dönemde olabilir. Ya uzun zaman sonra bu kadar net bir kalp, e, bu kadar tatlı ama bir o kadar da araya sıkışmış bir kalp var. Yani baskıladığınız duygular e, birisi tarafından artık ortaya çıkarılabilir. Dediğim gibi çok güzel, yani alakasız yerlerde, alakasız zamanlarda yollarınız var. Hadi bakalım kocaman bir altı rakamı görelim hep beraber. Tada! Altı rakamını gördük. Şimdi arkadaşlar uzun detaylı bazı araştırmalarınız var. Bu uzun detaylı öğrenmeye dayalı e, işlerinizle alakalı ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu altı rakamı aynı zamanda şöyle göstereyim. dokuzu Bakın anlatıyor. E, haliyle de, haliyle de genel olarak değişen işlerinizi ve e, değiştirerek elde ettiğiniz durumları anlatıyor. Yani ya ben bu okulu okuyorum ama ben bitiremiyorum. Çünkü ben bu okulu sevmiyorum. Hop bakın başka bölüme gidebilirsiniz. Biz ilişki yaşıyoruz ama devamı gelmiyor. Ne yaparım? Ben bu ilişkiyi bitiriyorum. Ben gerçekten evlenecek insanla birlikte olmak istiyorum. Varsa parası olan o filden bunu da anlayabiliriz. Varsa maddi durumu iyi olan ve benim kalbimi çalabilecek bir insan buyursun gelsin. Çünkü ben netlik istiyorum şeklinde bir durumunuz var. İşler çok fena değişebilir ama kötü anlamda mı derseniz hayır, kesinlikle değil. Kalp üstüne kalpler ve açılan kilitler üstüne açılan kilitler çok fazla. Yani kilit üstüne kilit, kilitler açık görünüyor. Çok fazla e, çekim yasasını çalıştırdığınız bir dönemdesiniz. Daha doğrusu şöyle, daha önceden niyetlenmişsiniz ama kendinizi bu bekleme sürecinde ben şanssız bir insanım, hiçbir şekilde benim yüzüm gülmüyor, elime attığım şeyi ben kurutuyorum, yaşım geçti. İş için, aşk için, şunun için, bunun için. Bakın burada bu hafta özellikle kendinizde bir şeyleri yapabilmek için gençleştiğinizi, ümidinizin arttığını ve bir şeyleri yapabilmek için kendinizde bir cesaret bulabileceğiniz bir dönem. İşler bakın değişiyor. Fikirleriniz yine bu süreç içerisinde değişebilir. Şurada bile sanki küçük tatlı bir yani kalp var. Her yerden kalpçikler görebiliyorum. Haydi bakalım arkadaşlar, niyetinizi tutun. Belki aşk haftasıdır. Neden olmasın tabii ki. Yani işler sizin için birazcık değişiyor. Ya şurada <laughs> bile bir kalp var. Ve yanında da U, Y harfi var. Bakın birisiyle bir anlaşmanız var bu arada. Bu kalbinizi çalacak kişinin adına sonunda bu harfler olabilir. Ya da var olan kişiyi yine anlatıyor. Şimdi arkadaşlar buradasınız ve karşınızda bir kişi. Şöyle söyleyeyim. Çok saygı duyduğunuz ya da saygı duymak zorunda olduğunuz bir kurum. Öyle söyleyeyim. Böyle biri olabilir. Gerçekten çok böyle kodoman bir kadın, kodoman bir erkek sizlerin gündeminde. Ve arkadaşlar bakın ortak bir noktada buluşup el sıkışıyorsunuz. Kim olabilir? Hakim olabilir, avukat olabilir, devlet olabilir, bankalar olabilir, öğretmenler, okullar, bu ve buna benzer yerler, kişilerle sizlerin anlaşmalarınız görünüyor. Ya da ben hayatta ulaşamam o kişiye, o yere dediğiniz konularda sizler için arkadaşlar bir güzellik var. Niyetlerinizin vallahi arkadaşlar seller sular gibi oldu. Dediğim gibi bakın işler değişiyor. Gerçekten işler değişiyor. Bu değişen sürece e, ve durumlara kendinizi hazırlayın diyeyim. İki kişisiniz güzel arkadaşlarım. İki kişisiniz. Yukarıdan bir şey geliyor. Bebek olabilir mi? Tabii ki olabilir. Bolluğu bereketiyle gelen bir kişi ona keza olma ihtimali var. Bir kişi sizin başınızı resmen bekliyor. Hadi bakalım siz neyi ne kadar başarıp ne kadar becerebileceksiniz. Sanki sizin nasılsa sen beceremezsin ya deyip sizin böyle beceriksiz olmanızı bekleyen, başaramayacağınızı, zaten yapamamıştım bunu da yapamazsın diye bekleyen bir kişi var.
Ama arkadaşlar sadece bekliyor. Yani hiçbir şey yapmıyor, yardım da etmiyor. Ama bakın hayatınızda bir kişi var, berabersiniz. Beraber bir yolda ilerliyorsunuz. Bu kişinin önü daha açıkta. Bakın beraber bir şey yapıyorsunuz. Birbirinizin güzel kısmeti, güzel kaderi, güzel şansı birbirinizi çok iyi anlamda etkileyebilir. Bakın ne diyorum tekrardan, yalnız değilsiniz. Bir şeyleri yalnız yapmıyorsunuz. Birisi var, berabersiniz. Yani eş, partner, çoluk, çocuk, yakınınızdaki bir kişi. Yani gayet güzel, gayet keyifli bir hafta ama çok yoğun mu derseniz evet gerçekten yoğun görünüyor. Bu arada ellerinizi açmışsınız, dua ettiğiniz bir şey var. Belki uzun zaman sonra ilk defa bu kadar bu hafta için yani can yürekten bir dua, bir niyet içerisinde gördüm ben sizleri. Benim söyleyeceklerim de arkadaşlar bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, niyetinizi aşağı mühürlemeyi unutmuyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.